Oğlum idmanlara çıktığın zaman böyle bir hayvan yaralı gördüğün zaman götür. Tedavi için milli parklara, yetkililere bildir. Tedavi ne gerekiyorsa yapsınlar. Sen yapabiliyorsan yap. Bir de bunların uçuşuna hastayım ben.
Başka bir şey.
Sürekli bunları görüyorum ben göllerde uçtuklarını. Çok sevimli hayvan bunlar ya. Ben bunların hastasıyım ya. Baksana sevildiğini sanki anlıyor hayvan.
Kaparsa şimdi.
Sabah idmanlara çıkıyorum. Spor yaparken koşuyordum. Önümde çıktı bu kanal boyu koşarken göllerde, ovada. Önümde gördüğüm için baktım fazla uçamıyor. Dedim herhalde bu yaralı, kanadı kırık olabilir dedim. Bunu yakaladım. Eve getirdim. Şu anda banyoda bir kısmını buna ayırdım. Ciğerle besliyorum. Yetkili yerlere aradık. Onlara bugün ulaşamadık. Sonra belediye aradık. Belediyenin barınağına teslim et dediler. Ya da biz alırız pazartesi günü dediler. Ben de dedim yarın götürürüm, teslim ederim. Şu anda geçici olarak bakıyoruz buna. Bu hayvan doğaya çok faydası var. Biz bunu bir şekilde bir tedavi yapalım. Hasta ise. Hasta değilse de teslim edelim. Etmeye de düşünüyoruz. Birkaç yere bildirdik. Belediyeye teslim edeceğiz bunu Allah nasip ederse. Ben çocuklarıma şey yapıyorum, her zaman söylüyorum yani yılan da olsa öldürmeyin. Çünkü bunların dengeye çok şey var. Doğanın dengesini sağlıyorlar. Nedir o dediler. Dedik hayvanı bulduk. Bu herhalde rahatsız dedim. Bunu dedim tedavi edelim. Ciğer verelim, et verelim. Bugün işte ciğer verdik. Dedik bu ciğeri daha rahat yer. Yavru olabilir diye ciğer verdik.
Başta inanmadım. Sonra içeri girdi. Şaşırdık bayağı ama alışık olduğumuz durumda. Babam çünkü gençliğinden beri yabani hayvanlara karşı bir sevgisi var. Yılan olsun, başka hayvanlar olsun yakaladığı zaman bize gösteriyor, sevdiriyor. Onları öldürmememiz gerektiğini söylüyor bize. Bugün de doğan gördük. İlk defa yakından gördüm bu kadar. Güzeldi, güzel bir deneyim oldu. Geçici olarak şu an misafirimiz. Şu anlık et verdik. Biraz az yedi, rahatsız sanırım. Biz elimizden geleni yapıyoruz sıcak yerde. Sevgimizi de kattık. Artık gerisi barınakta çalışanlara. İnşallah kısa zamanda doğaya kavuşur.
Yavaş salla oğlum. Fazla hayvan acıtma.
<laughs>